Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bunu düz durdurmaya çalışacağız. Biraz denedim, yaptım. Hatta bir keresinde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Böyle durdu, kalkıp böyle durdu arkadaşlar. Çok güzel bir andım. Şimdi babam veriyorum, babam çekecek. Baba çeker misin? Baba çeker misin? Çeker misin? Tamam. Şimdi arkadaşlar atıyorum hemen. 3, 2, 1. İlk deneme. Deneme 1. Olmadı. Yapana kadar. 5 yapacağız bugün bundan. 5 yapmayı deneyeceğiz.
Çok güzel canım.
Bir oldu. Elime değdi ama oldu. Tam bir şey diyecektim. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine oldu. Çok güzel bir şekilde 2 yaptı. Çok iyi gidiyoruz. Ah be, 3 yapıyorduk. Tamam, olmadı.
Sizin de hediyeniz orada kartıyla beraber. Bu mu?
Ben anlamadım yani, hepimize marka marka pahalı hediyeler. Yıldız'a da çiçek mi?
Yani işte yüz vermezsen diyor böyle kuru dallar gönderir diyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyor işte.
3 yapamadık arkadaşlar. Ve 3 bence sayılıyor. Bence sayılıyor arkadaşlar. 2 saniye bekleyeceğiz. 2 saniye böyle durursa oluyor sayıyoruz arkadaşlar bu arada.
Kızım, araba anahtarı mı o?
Kalbinin anahtarını yollamadıysa evet.
Hemen yaptık.
Ne diyor bakayım kartına bakalım.
Hadi 4'ü yapacağız.
Bak bakayım ne yazıyor.
Evlatlarınla birlikte sağlıklı sürüşler dilerim Doğan Yıldırım.
Yıldız hadi bakalım.
Önden buyur anneciğim.
Hemen. Arkadaşlar burada film izliyoruz. Ses geliyor. Ondan kusura bakmayın. 4'ü yapmaya çalışıyoruz.
Aa. Yok artık.
Evet, 4 oldu. Çok güzel böyle geldi. 6'ya çıkarıyorum arkadaşlar bunu yapmasını. Olmadı. Olmadı yine. Olmadı. Olmadı.
Bebek koltuğundan bezine her şeyi düşünmüş bak bu adam.
Arkadaşlar burada böyle durursa 2 tane sayıyoruz.
Anne siz gelin içeri, ben bir Doğan'la konuşacağım. Bizim için de teşekkür et. Oldu anne, teşekkür ederim. Ver şu anahtarı. Ne teşekkürü ya? Bu bana edilmiş bir hakarettir, tamam mı? Ben yalılı ve gururlu olarak şimdi ona haddini bildireceğim.
Yıldız ne saçmalıyorsun kızım?
Anne sen karışma, girin içeri. Gidiyorum.
Arkadaşlar burada bana meydan okumak isteyen varsa gelsin, birlikte kapışalım.
Şov hadi. Hadi.
Bir kahve içeriz artık.
Evet. Kumrucuğum bak dikkat ettim, sen hiçbir şey yemiyorsun. Böyle olmaz.
Olmuyor, olmuyor. Çok.
Bağışıklığın
Bir kere çok yukarı yaptım. Baba çekici. Olmaz yani. Ama deneyeceğim artık. Olmuyor. Yukarıdan öyle ol.
Herkese günaydın.
Oo, çok güzel oluyor.
Bir dakika dur, sus, kavga olacak şimdi.
Kocamla konuşmaya geldim.
Ne oluyor Yıldız, ne var?
Ay çıkacak şimdi.
Buna mı heyecanlanıyorsun yani pes.
Kocam bana yılbaşı hediyesi araba almış da onu iade edeyim dedim. Hatta sadece bana değil, evdeki tüm çalışanlara çok pahalı hediyeler almış. Doğancığım böyle pahalı hediyeler metresleri Alınır. Ben senin metresin değilim. Ayrıca sen evli bir adamsın. Bir daha bana asla böyle hediyeler yollama. Ender sana yılbaşı hediyesi almadıysa senin olsun, sen kullan. Güle güle.
Yıldız.
Oo arkadaşlar, bu da oldu. Şöyle burada hemen yaptık. 5 yaptık, şimdi 6 yapacağız.
İnanmıyorum ya.
6 da yaptık ama 7 de yapalım.
Kime diyorsun? Babama mı, Yıldız'a mı?
Tamam arkadaşlar, bence burada bitirelim. Sizi de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.